Herkese merhabalar. Bugün sizlerle G.O.R.A ile Sözcük Doğrulama 87. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak şekerleme ile birlikte Lollipop.
Evet.
P A C I E R.
Emzik değil o. Şekerleme. Pacifier olmaz.
Lollipop.
Babacım.
Efendim.
S T R O L E R.
Stroller olur mu hocam? Bebek arabası mı o ya?
Ops diyor okudu. Al.
Evet.
L O L.
Yazıyoruz I pop.
Good job.
Doğru yanıt.
Evet.
Cow.
Oku bakayım.
Cow.
Baba.
H E O.
Hey, Hambox office olur mu hocam ya? HBO.
Cow.
Babacım.
Cow, cow.
Oku bakayım.
W H O.
Dünya Sağlık Örgütü de olmaz. Bu.
Cow.
Bir de eseri de var.
Y A K.
Babacım.
Yak bütün fotoğrafları. Ona ait bütün eşyaları.
İnek.
Bu gece inekleri sok ahıra. Gün doğmadan götür otlatmaya.
Babacım.
Lava olur mu ya Oğulcan ya?
Ups dedi.
Evet.
Babacım.
Efendim.
Bir de ne yazalım? Bir de ne yazalım? Babacım.
XXMP olur mu Oğulcan ya? Lampo ya.
Lamp.
Uh-oh.
L A M P.
Doğru yanıt.
Evet.
Aferin sana.
Aferin sana.
Oku bakayım. Oku bakayım.
R A I N.
Oku bakayım.
O.
Rhino olur mu?
Gergedan.
Olmaz tabii ki.
Yakından oku.
Okuyorum yakından.
Kaçırma sakın, kaçırmayın.
Sakın kaçırma. Resetle.
Kalbini Mustafa Sandal şarkısı.
River.
Evet.
R I V E R.
Aferin.
Aferin.
Scissors.
Babacım.
S E A O
Oku bakayım. Oku.
Oğulcan. Deniz atı mı o ya? Seahorse mu ya?
A O diye okudu. Yakından oku.
Tamam okuyorum zaten, görüyorum.
Babacım.
S E A N A K E.
Sea snake olur mu Oğulcan ya?
Deniz yılanı.
Scissors.
Ups dedi.
Evet.
Sea snake ne dedi? U.
Correct key.
Ups.
Deniz yılanı mı? Deniz yılanı mı?
Hayır, makas.
Ups dedi.
Evet.
Scissors olmaz. Scissors olmaz. Uzaktan değil.
Evet.
Telefonsuz kullan.
Ama sen doğru yazdığında.
Babacım. Oku. Bırak.
Okuyorum. OGS otomatik geçiş sistemi.
Owl.
Kalktı artık.
Kalktı onlar tabii ki.
O.
Babacım.
HGS o HGS oldu hepsi.
Babacım. Babacım.
Efendim.
L.
Bize ne yazalım? Bize ne yazalım?
A.
Bize ne yazalım bari? Bir de ne yazalım? Bir de ne yazalım?
P.
Bir de ne yazalım? Oval.
O.
Son hakkı, iki hakkın kaldı.
L. Good job.
Evet.
Watch.
Baba.
Watch.
Babacım.
T O T A L.
Total olur mu Oğulcan ya?
Ups dedi, petrol markası.
Evet.
Babacım.
I S U U.
Oku bakayım.
Isuzu. Kamyon, kamyonet.
Watch.
Babacım son hakkın. Son hakkın.
E L A.
Vellak. O kozmetik değil miydi ya?
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Airplane.
Ben niye anlamıyorum?
Press the A N T E A T E R.
Oğulcan karınca yerinin uçakta ne işi var? Anteater ya.
Airplane.
Uh-oh. Ona uh-oh dedi sanki.
Aa.
A C O N D A.
Babacım.
Anaconda da girmez uçağa yahu.
Ups dedi, al.
Airplane.
Evet.
Press A I R P L A N E.
Airplane.
That's great.
Aferin.
That's great.
Cat.
Oku bakayım.
Press A T V.
ATV. Ne o? Televizyon kanalı mı yoksa arazi aracı mı?
Cat.
Ondan da ups dedi zaten.
Press the correct key.
Evet.
C O W.
Oku bakayım.
Cow. Happy cow, cow, cow.
Cat.
Onda iki kere ups dedi.
Evet.
Press the correct key.
Oku bakayım.
T T R.
TTR kablo çeşidi oldu ya.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet. Hat.
A T Y.
HG'ye. Hızlı geçiş yöntemi mi o?
Evet tabii ki.
He.
Baba.
Efendim.
T S.
HGX ne Oğulcan ya?
Hızlı geçiş X'i.
O ne ya?
Türkçe'de yok.
Evet.
Press A T S.
HGS hızlı geçiş sistemi.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Heart. Press A I P P O.
Babacım.
Hipopotamus olur mu Oğulcan ya? Kalp o yahu.
Su aygırı.
Evet.
Press C A S I O.
Babacım.
Casio.
Saat markası.
Evet.
Babacım.
E A R T. Good job.
Aferin sana.
Evet.
Book.
Oku bakayım.
Book.
Press B O S.
Boz patronu.
Ops dedi zaten.
Evet.
Babacım.
B E A R.
Bir.
Oops. Book.
Kitaptan ayı mı?
Kitaptan ayı olur mu ya?
Oku bakayım.
Kitabın içine ayı kaçmış.
Babacım oku yakın.
Okuyorum.
Yakına.
E tamam, görüyorum ben buradan. Burn Energy Drink.
Ops dedi 3 kere.
Evet 3. Aha 3 hakkında gitti.
Babacım.
Queen geldi. Queen. FedEx olur mu hocam? Kargo şirketi değil mi FedEx ya?
Evet. Oku bakayım.
Rifle, tüfek o. Tüfek gibi kraliçe be.
Ops dedi.
Vay be.
Babacım.
Efendim.
Correct D A C I A.
Oğlum kraliçeden Dacia otomobil olur mu ya?
Eyes.
Dacia Sandero.
The correct key.
Efes olmaz. Gitti gene Efes yazdı adam ya.
Babacım.
Enes de olmaz ya. Ben olmaz diyorum, sen gidip yazıyorsun.
Babacım.
Efendim.
Soner'i kaldırır mısın? Soner düştü.
Kalkar o kalkar. Bir şey olmaz.
Babacım.
Rahat.
Babacım.
Efendim. Eyes.
Doğru yanıt.
Good job.
Jump.
Jump.
J A V A.
Ulan Java olur mu ya?
Teknoloji.
Evet.
Babacım.
B E K O.
Beko. Bir dünya markası.
Ondan da ops dedi zaten.
Evet.
Babacım.
U M P.
Aferin.
Evet.
Triangle.
Oku bakayım.
Piramit.
Oku bakayım.
Tricycle olur mu Oğulcan ya? Piramitten üç tekerlekli bisiklet mi olur?
Yanlış, üçgen.
Evet.
Babacım.
T E R A P I.
O ne öyle ilaç ismi gibi Oğulcan, terapi.
Uh-oh. Triangle.
Son hakkın.
Son hakkın.
T E R M I N A L.
Terminal.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet. Üçgen terminal yaptık.
Hoş geldiniz. Masaj koltuğu.
Evet.
Babacım.
A.
Sega. Oyun markası o.
Star.
Baba.
S E A L.
Babacım.
Seal.
Fok balığı.
Fok balığı.
Star.
Ondan da AO dedi zaten.
Yıldız şeklinde fok balığı olur mu?
Yok.
Jam.
Babacım.
Cem.
I.
FBI olur mu Oğulcan ya? Cem ya.
Jam.
Reçel o ya.
Organizasyon.
Evet.
I A.
CIA. Oho.
Yine organizasyon. Babacım.
D E A.
D.
Üçüncü hakkına gitti. Organizasyon aynısı.
Hmm.
Babacım.
B E L O P E.
Oğulcan zarf zarf. Filden zarf mı olur? Oğulcan.
Babacım.
E L E V A T O R.
Elevator oğlum. Elevator neydi?
Uh-oh.
Asansör.
Elephant.
Ne yapacak? Filin hortumu asansör mü?
Biner.
E L E P H A N T.
Bilinir mi ya?
That's great.
Aferin.
Fil bu.
Bird.
Babacım.
Efendim.
B I N G.
Bing. O da internet değil mi?
Uh-oh.
Sitesi.
Bird.
Babacım.
Efendim.
B E N Q.
BenQ.
Uh-oh.
Elektronik markası o.
Bird.
Projeksiyon, bilgisayar.
Evet.
Battı BenQ'lar.
Press the correct key.
Onu Siemens satın aldı.
B A S.
BASF. Kimyasal şirketi.
Uh-oh. Rabbit.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Press the correct R O C K E T.
Roket.
Oops.
Ondan da ups dedi zaten.
Rabbit.
Evet. Tavşanlar roket mi olur ya?
Babacım.
R E E B O K.
Babacım.
Reebok o spor giyim değil miydi oğlum ya?
Uh-oh.
Reebok değil mi bu?
Rabbit.
Bu mu Reebok ya?
Evet.
R A B B I T.
Reebok değil mi bu?
Good job.
Oğlum bir kere Reebok'un arması tavşan değil.
Vase.
Babacım.
V E T A.
Babacım.
Vega.
Uh-oh.
Yıldız çeşidi.
Evet.
Vase.
Babacı.
I K E A.
Ikea evinizin her şeyi.
Oops. Vase.
Ups dedi aynı. Ups dedi.
Evet.
Press the correct P A S E.
Bir İsveç mobilya markasıymış.
That's great.
Evet.
Dolphin.
Dolphin.
Press the correct key. P I C A S O.
Hı.
Oğlum. Dolphin, Dolphin.
Oops.
Picasso değil ya.
Dolphin.
Babacım.
D A V I N C I.
Da Vinci'nin şifresi yerine artık Da Vinci'nin Yunusları diye yazacağız.
Uh-oh. Dolphin.
Yok tabii ki al.
D O L P A I N.
Ne olacak Dolphin?
Excellent. 10.
Dolphin, Dolphin olacak işte.
Babacım.
T A K.
Olcan. Çadırdan tank mı olur ya?
Uh-oh. 10.
Tank dediğin zaten güçlü kuvvetli. Çadır ne? Branda.
T A I.
Aha, taksi.
Oops.
Çadır taksiye hoş geldiniz.
10.
İyi yolculuklar dileriz.
Press the correct T E
Taksi durağında değil, Decathlon'da.
<coughs> Evet.
Taksi durağı değil, Decathlon'da satılır.
N T. Good job.
Evet.
Icebox.
Babacım.
D E D R A.
<laughs>
Olcan Tundra kutuplardaki bir
Uh-oh.
Kutuplara yakın bölgenin bitki
bitki örtüsü.
Icebox.
örtüsü. Ağaçsız iklim.
Evet.
Babacım.
Press the correct I S A S A N.
Oğlum otomobil markası o Nissan ya.
Uh-oh.
İki kere av dedi.
Icebox.
Evet.
Nissan. Otomobil markası Icebox çünkü.
I C E B O S. That's great.
Icebox.
İyice bok.
Leaf.
Babacım.
L E S.
Leaf, leaf.
El küyaf olur mu Oğulcan ya?
Leaf.
Babacım oku bakayım. Oku bakayım.
L O C K.
Oku bakayım.
Kilit.
Uh-oh.
Aa, o der.
Aa, o diyecek tabii, ne desin?
Oku bakayım. Okuyorum. Uzaktan değil, yakına.
Okuyorum tabii. Tamam, okuyorum ben buradan.
Yakına yakına.
E A Excellent.
Yakına. Yakına.
Uncle.
Tamam.
Babacım. Okuyamam.
Okuyorum uncle.
P O K I A.
Nokia değil, uncle.
Oops.
Ups dedi.
Uncle.
Ups dedi.
Evet.
Telefon markası.
S A N Y O.
Sanyo elektronik markası o.
Ups dedi. Japon.
Evet.
Önce Finlandiya, sonra Japonya.
Evet.
U N C L.
Babacım okuyorum, al.
E. That's great.
Uncle, that's great.
Duck.
Oku bakayım.
U Y T U.
Uytu ne Oğulcan ya?
Oops.
Ups dedi.
Evet. Uytu nedir ya? Uytu ya.
Press the correct key.
Uyku uyku o uyku.
U Y
Oku.
K U.
Uyku olur mu ya? Oğlum <laughs> ördekten uyku mu olur ya?
Baba.
Press the correct A B E W.
<clears throat>
Oops.
Oğulcan nasıl okuyayım ben onu ya?
P.
Hebev.
Hep ev. Ne o?
Press the correct K
Bir de W ile.
Babacım.
S C.
Oğlum Kentucky Fried Chicken'lar da kapandı artık. Bitti onlar. Battı, iflas etti ya.
Babacım.
K I A.
Kia otomobil.
O.
Aa, o dedi iki kere.
Evet. Son hakkın.
Press K G S.
KGS kartlı geçiş sistemi de bitti artık. Onlar da kalktı.
Press the S N A I L.
Snail olur mu olacak? Salyangoz olur mu ya?
Juice.
Bir de savaş aleti vardı.
S W O R D.
Kılıç. Kılıç marka meyve suları.
Yok tabii ki diye bir şey yok.
Press the S N A K E.
Snake yılan.
Üçüncü hakkına gitti.
Gitti tabii. Üç hakta gitti ya.
Press the correct
Babacım.
Efendim.
S B A R O.
Subaru.
Oops.
Subaru olur mu? Square.
Ne markası Sparrow?
Press the
Yiyecek. Fast food.
Ups dedi.
Evet.
Babacım.
W E R.
Shower.
Duş.
Uh-oh.
Duş. Duş.
Square.
Babacım.
Efendim.
Q U A R E.
Aferin sana.
Evet.
Newspaper.
Newspaper.
Babacım.
O R A N T T A N.
Oldu. Orangutanı ya. Newspaper diyoruz, orangutan yazıyorsun ya.
Babacım.
C A N P E R V A N.
Camper van.
Oops.
Kampçı minibüsü.
Ups dedi.
Newspaper.
Ups dedi.
Gazete kağıdından.
Press the correct key.
Karavana benzer.
Evet.
Kupon mu alıyoruz karavana?
Hayır.
N E S A P E R.
Kupon mu alıyoruz?
Excellent.
Karavana benzer kampçı minibüsü.
Evet.
Moon.
Babacım.
Moon.
C O N.
Sun, kun değil.
Oops. Moon.
Moon.
M olacak. M.
Evet.
S O N.
Me. Sun değil, yakında olur mu ya?
Uh-oh. Moon.
Babacım son hakkın.
Son hakkın.
Oku bakayım.
Press N O N.
Muffin ne Oğulcan ya?
Uh-oh.
Üçüncü hakkı ne gitti?
Frog.
Evet. Muffin.
Babacım.
Press F L A G.
Oku bakayım.
Flek olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh. Frog.
Bayrak.
Evet.
Press the correct key.
Bayramdan sonra alacağız.
S I L A.
Bayramdan sonra alacağız.
Bakacağız. File.
Oops.
Ups.
Frog.
Evet. Evet.
Evet.
Oku bakayım.
Press the correct I
Oku bakayım. Oku oku.
Evet.
Oku.
Okuyorum.
R E.
Fire!
Oops.
Fire!
Apple.
Babacım oku bakayım.
Press the correct C C C C.
Oku.
Oğulcan 5 tanesinin ne işi var Apple'da ya?
Uh-oh. Apple.
Oku bakayım. İki hakkın.
Press the correct key.
İki hakkın.
Son 2 hakkım mı?
I.
5 tane ay yazdı gitti oraya.
Uh-oh.
Olmaz ki kardeşim ya.
Apple.
Babacım.
Q Q Q Q.
Oho, bir de 5 tane Q.
Oops. Guitar.
Ups dedi.
Evet.
Babacım.
Press G L I D E R.
Glider.
Planör.
Uh-oh.
Planör mü o?
Guitar.
Motorsuz uçak çeşidi hava taşıtı.
Gitar.
G E Y E R.
Geyser. Yerden fışkıran doğal sıcak su kaynağı olur mu oğlum ya?
Oops. Guitar.
Gitarın içinden fışkıracak oğlum o ya.
G I T A R. That's great.
Yok.
Evet, kapat.
Car.
K.
C N.
Hı.
CNN olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh. Car.
Babacım.
Efendim.
C B S.
CBS haber kanalı değil mi?
Oops. Car.
Son hakkın. Babacım.
Press T T.
Efendim. TNT.
Kargo şirketi.
Uh-oh. Kangaroo.
Kargo şirketi değil mi?
Evet.
K N G G R T O N.
Oğulcan, Komodo Dragon ne o ya?
Oops.
Kanguru diyor ya.
Kangaroo.
Sürüngen.
Evet.
Press S C O R P I O N.
Babacım.
Akrep olur mu?
Oops.
Akrep olur mu?
Kangaroo.
Son hakkın diyor.
K A R O.
Kanguru olmaz.
That's great.
Evet.
Piano.
Babacım.
Press the correct key.
Babacım ne yazalım?
V I V E A.
Babacım. Babacım.
Nivea. Evinizin her şeyi.
Nivea Oops dedi.
<laughs> Evet.
Kozmetik. Babacım.
The correct I K O N.
Babacım.
Nikon fotoğraf makinesi.
Uh-oh.
Aa, o der tabii ki.
Evet.
Piano.